Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aslan Bey. Bugün yine tekrardan sizinle karşınızdayım. Yine bir güncelleme videosu çekiyorum. Sonunda beklediğimiz şey geldi. Arkadaşlar, hepimiz Poppy Playtime Mobile beklediğimiz şey. Ama önceki sürümlerde imkansız olan, bu sürümde imkanlı olan ne? Don don. Don don. Don don. Grafik ayarları. High, low, medium. Evet, yanlış duymadınız. Grafik ayarlaması geldi. Sonunda. Yani burada yine ölüm yazılarına bakacağım X'te. Evet, yine sıkıcı yerimize geliyoruz. Hmm. Bir şey yapacağım. Bir low. High. Oha. Bunu açma. Bu arada arkadaşlar, size bir önceki güncelleme videosunda dedik ki şöyle bir acayip görünüyor dedim. Arkadaşlar, bu neyden kaynaklı? Bloom'dan kaynaklı. Eğer sizde Bloom açık değilse el böyle şekilde görünüyor. Eğer açarsınız eski haline geri dönüyor. Mavi kırmızıya dönüyor. Ama hani böyle değil de beyaz ve turuncu mu bilmiyorum ama her neyse. Orada sonunda şey geldi, grafik ayarlaması geldi. Çok bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Sadece biraz e, kaliteyi arttırıyor. Başka bir şey yok. Şundan açıl hadi aç. Başlanana kadar. Oğlum hadi lan. Niye uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar? Arkadaşlar kusura bakmayın öncelikle. Lan İnşallah bug'a girmemiştir. Öncelikle memlekete gittim. Tabletimde yer kapladı, çok fazla şey olduğu için video çekemedim. Şükür açılım. Neden çok fazla bir şey var, yer kaplamış. Onu söylemeyeceğim. Her neyse, kısacası memlekete gittim arkadaşlar. Geldim ve karşınızdayım.
Ana kanalım yüz abone oldu bildiğiniz üzere. Soru cevap yapıyorum artık. Bu kanalda ne yapabilirim bilmiyorum ama. Bu arada Daybart da beş yüz abone de olmuş. Tanım, benim ana kanalımda tanıtım videosunu izlediyseniz Daybart diye bir kanal var zaten. Yorumları da o kapatmış. bin aboneye kadar açmayacakmış herhalde. Kardeşim açılır mısın? Burada biraz bekleyeceğiz. Oha. Huggy Wuggy böyle değil abi. Bu ne? Evet şu anda ne olmuş buna hiçbir fikrim yok. Sorgulama lan. Huggy Wuggy'nin yanında efsane kasıyor. Oyun. Orada yeni bir özellik daha var. Oyunun büyük ihtimal çok kastırabilir, bilmiyorum. Böyle bir özellik, ampul bilmem ne. Bu ışıkların şeyini ayarlıyor arkadaşlar, böyle alttan şeyine bakın böyle sis mis. Aslında böyle oynamayı denesek mi? Olur. Kaç F P S alıyorum bunu bilmiyorum ama. Huggy Wuggy'den, Huggy Wuggy'den diye düşünüyorum. Derdine derman Spiderman da det bula derman Spiderman. Böyle oynayalım. Ya bak. Benim beceriksizliğim. Kardeş. Lan. Abi elektrik veremiyorum. Alo, elektrik veremiyorum. Şu an söve sövmem ben arkadaşlar. Sövmem. Nasıl yaptım bilmiyorum ve elimi de baga soktum. Direkt. Bak lütfen. Şöyle yap.
Böyle. Haydi bakayım. Bu arada size duyuru da yapmayı unuttum arkadaşlar. Chapter iki şu anda P C'de çıkmış bulundu. Steam'den on sekiz buçuk liraya satın alabilirsiniz. Ve bir güzel haber daha var. Poppy Playtime Chapter bir sadece bilgisayar için geçerli bu. Poppy Playtime Chapter bir P C için e, ücretsiz oldu arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde Steam'den yükleyebilirsiniz. Buralar hala niye yüklenmiyor bilmiyorum. Heh. Niye bazenleri böyle geç yüklenebiliyor bilmiyorum. Derdine derman Spiderman da Deadpool'a derman Spiderman. Hop. Bu arada arkadaşlar hala şu kutular P C'de sallanıyor. Onu size söyleyeyim. Bir kere ben P C'de Poppy Playtime Chapter biri e, ücretsiz bir şekilde yükledim. Bir oynayayım dedim. Bir baktım ki kutu sallanıyor. Abi yani bu olay sanırım ya mobilde kalktı ya da kalkmadı bilmiyorum. Belki mobilde de sallanıyordur. Ben de ben de gelmemişimdir. Açıkçası abi bu içinde ne var ya? E, Chapter iki de çıktı. Daha niye sallanıyor bu bilmiyorum ama bence hala Chapter iki ile alakası olabilir. Seni de alalım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de var. Chapter iki mobile çıksın. Bir şekilde canlı yayın yapmayı çalışacağım size. İnşallah diyelim. Tabii ki ben de şöyle bir şey yapacağım. Önce Chapter bir oynayacağız. Neden? Bir hatırlayalım abi. Hatırlamak niyetine Chapter bir oynayacağız. Bitirdikten sonra mobile'e geçeceğiz. Tabii A P K'sının çıkmasını bekleyeceğim. Ondan sonra testini yapacağım. Oyunun açılıp açılmamasını, D L C olup olmamasını, sürüm aynı mı değil mi onu da bakacağım. Bunlar önemli arkadaşlar. Yoksa yani Chapter iki diye bizi kandırabilirler. Şu gelsin.
Hop. Allah. Mavi el şuraya, kırmızı el buraya. Bu arada arkadaşlar ana kanalıma hala gitmediyseniz abonelikler kısmından gidebilirsiniz. Aslında ben şunu da ayarlayacağım arkadaşlar. Ee, YouTube Studio'nun web sitesine gireceğim ve ana kanalımı oradan ayarlayacağım. Ana kanalımın bazenleri bulamayanlar var. Ah. Oğlum bunu kaşınıyorum. Neyse. Ne dediğimi boş verin. Lan. Şu açılana kadar biz... Arkadaşlar bu arada Chapter ikide yani şöyle bir şey var Chapter ikide. Nereye gittim? Abi Chapter iki speedrun'a dayanarak yapılmış sanırım. iki ben nerede? Allah belanı. Tövbe. Nasıl speedrun'a dayanarak yapılmış abi? Abi o kadar bug var ki speedrun için. Yani bu bug'ları koca yürekli Mob Games niye düzeltmez? Her oyun yapımcısı düzeltir. Chapter iki Mobile çıksın arkadaşlar. Size canlı yayını göstereceğim. Canlı yayını açtığımda gösteririm. Bu arada hiçbir uygulamada canlı yayın yapmayacağım. Direkt YouTube canlı yayın başlatmaya çalışacağım. Sesim gelir mi o da ayrı bir konu. Biraz beceriksizlik yaptım. Düştüm çünkü. Oyun buralarda kasıyor. Normal abi. Normal. Gayet normal. Of of of. Bilin on beş F P S alıyor. Oğlum ne mesaj atıp duruyorsunuz? Şu tek git.
Burada videoda da çok sıkıntı çıkartmıyor. Biraz sıkıntı çıkartabilirsin. Burada farklı bir ses sorunu yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Lan dur dur. Bunun speedrunlarını, gizemlerini, gizemlerini çok çekmem. Hiç çekmem belki. Çünkü abi mobil versiyonu da hile versiyonu olsaydı ben şu an Chapter birin gizemlerini çekmiştim. Ama hile versiyonu da yok. Şimdi diyeceksiniz ki hilesiz de çekemez misin? Arkadaşlar olmuyor ya. O neydi kız? Hilesiz de olmuyor. Bir dakika. Of of of. Onun kasıyor lan. Kasma lan. Şşt. Şunu bir alalım. Nasıl oradan düşebilir? Abi benim grafikleri şunu kapatıp şunu medium'a alsam nasıl olur? Kasma biraz hafifledi. Arkadaşlar vallahi medium'da oynamak daha iyi. Medium değil lan aslında. Videonun medium'da oynayayım daha iyi. Zorluk da çıkartmaz. Bak şu anda altmış F P S alıyor. Medium'da oynadığım için. Durun lan, hatta burada grafik kalitesini arttıracağım. Bunu kapat. Dur yapamam. Ne yapamıyorum? Dur. Heh. Burada yüksek ayarlarda oynayabilirim biraz.
Speedrun'da yaparım da arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı var. Size de süreyi göstermek istiyorum da yapamıyorum. Nasıl yapabilirim onu bilmiyorum da. Bu arada tekrar söylüyorum. Poppy Playtime Chapter iki P C'de çıktı. Ve P C'de Poppy Playtime Chapter bir ücretsiz. Gidin yükleyin. Poppy Playtime Chapter ikiyi de yükleyin arkadaşlar. O ne bileyim. Yükleyin abi. Beleş. Chapter bir beleş. Beleşten alabilirsiniz. Gel bakayım Catbey'cim. Hop. Wow. Tamam. Yükleniyor. Orada arkadaşlar Chapter iki erken çıktı. beş Mayıs'ta çıktı arkadaşlar. Chapter iki, Poppy Playtime Chapter iki. Of. Biraz kastı. Lan. Geliyor. Abi öldü. Dur. Ee, Huggy Wuggy bak. Oğlum gelme bak. Hop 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 hop. Şuradan geç. Ee, kapı kapanacak. Huggy Wuggy bize doğru gelecek. Çı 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 çı. Umarım direkt orası yüklenir. İnşallah yüklenmiştir. Lütfen bak, aşağı uçmak istemiyorum. Ay yapacağım.
Buraları size göstermeyeceğim tabii ki. Biraz bekleyin arkadaşlar. Sonunda geldim. Anca açıldı. Lan. Allah. Hadi lan. Hasik. Dur. Tamam tamam. Ödüm koptu. Dur bak. Yok. Bir dakika. Arkadaşlar şu an çok acayip. Bir yere atladım. Huggy Wuggy'yi öldürmeden ben direkt aşağı atladım abi. Peki Huggy Wuggy'yi öldürmeden Poppy'nin yerine gitsem ne olur? Bunu bir denemek istiyorum. Hani video dışı ben bitirim dedim. Dur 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 dur. Oğlum sakin ol. Abi bildiğin Huggy Wuggy'den <laughs> öldürmeden adam yaşıyor. Huggy Wuggy'yi öldürmeden direkt şey girdim. Dikkatli olayım da. Tamam. Bu da yüklenmiş. Abi bildiğin Huggy Wuggy'yi öldürmedim. Düşünsenize arkadan geliyormuş. Oha derim. Hopicim. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Bay bay. Bu arada Huggy Wuggy'yi öldürmeden oyunu bitirdim. Çok saçma. Neyse görüşürüz.